Evet arkadaşlar, yukarıdaki şekilde karaciğer ile bağlantılı bazı damarlar numaralar ile gösterilmiştir. Numaralı damarlar ile ilgili olarak 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakın önemli bir soru. ÖSYM'nin sorabileceği bir soru. Karaciğere iki damardan kan gelir. Sindirim organlarından, pankreastan, dalaktan kan getiren damar yani 3 nolu damar kapı toplar damarıdır. Karaciğere bir de kalpten çıkan aort karaciğere girerken karaciğer atar damarı adını alır. Karaciğer atar damarı yani 2 nolu damar karaciğer atar damarıdır. Karaciğerdeki kanı kalbe tekrar götürecek olan ve karaciğerden çıkan damar bir nolu damar karaciğer toplar damarıdır. Bakın hemen bunlarla ilgili önemli özelliklere bakalım. Diyor ki bir nolu öncülde tokluk durumunda 3 nolu damardaki glikoz miktarı 1 ve 2 nolu damardan fazladır. Doğru bir ifade. Çünkü tokluk durumunda sindirim kanalından glikoz karaciğere kapı toplar damarı aracılığıyla verilir. Dolayısıyla 3 nolu damarda glikoz miktarı çok fazladır. Glikozun fazlası karaciğerde glikojen şeklinde depo edilir. Bir kısmı toplar damara verilir. Demek ki 3 nolu damardaki glikoz miktarı 1 ve 2'den fazladır. Bu ifade doğru. İkinci damardaki oksijen miktarı 1 ve 3 nolu damardan fazladır. Atar damarlar temiz kan yani oksijen bakımından zengin kan taşıdığı için 2 nolu damar 1 ve 3'ten fazladır. Çünkü 1 ve 3 arkadaşlar kirli kan taşıyan damarlardır. Karbondioksit bakımından zengin kan taşıyan damarlardır. Üçüncü öncülde diyor ki açlık durumunda bir nolu damardaki glikoz miktarı 2 ve 3'ten yüksektir. Bu da doğru bir ifade. Çünkü açlık durumunda fazla glikojen glikoza çevrilir karaciğerde ve glikoz karaciğer toplar damarında fazla olur. Burada ise besin çok fazla gelmediğinden glikoz miktarı azdır. Yani açlık durumunda karaciğer toplar damarındaki glikoz miktarı kapı toplar damarından fazladır. Bu nedenle cevabımız Elazığ.